Ankara Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Necdet Ünüvar, üniversite bünyesindeki bazı araştırma merkezleri ve laboratuvarları ziyaret ederek yürütülen çalışmalar hakkında bilgi aldı. Rektör yardımcılarımız, Cebeci Uygulama ve Araştırma Hastanesi Başhekimimiz ve diğer yöneticilerimizin eşlik ettiği Rektör Ünüvar, ilk olarak Ankara Üniversitesi Beyin Araştırmaları Uygulama ve Araştırma Merkezi'ne ziyarette bulundu. Ünüvar, merkez yöneticilerinden birimin faaliyetlerini ve devam eden projeleri dinledi. Rektör Ünüvar ardından Tıp Fakültemiz Görme Araştırmaları ve Az Görme Rehabilitasyon Birimini gezerek birimde yürütülen yapılan çalışmalar hakkında bilgi aldı. Ünüvar daha sonra Cebeci Uygulama ve Araştırma Hastanesi bünyesindeki Vehbi Koç Göz Hastanesi'nde Göz Hastalıkları Anabilim Dalı'nın öğretim elemanları ve idari çalışanları ile iftar programında bir araya geldi. Program sonunda Göz Hastalıkları Anabilim Dalı öğretim üyesi Profesör Doktor Ahmet Kaan Gündüz, Göz Hastalıklarında OKT ve OKTA isimli kitabını Rektör Ünüvar'a takdim etti. Birim ziyaretleri iftar programı sonrasında da devam etti. Cebeci'den Ziraat Fakültesi'ne geçen Rektör Ünüvar ve beraberindeki rektör yardımcılarımız, Ziraat ve Veteriner Fakültesi dekanlarımız, Moleküler Entomoloji Araştırma Laboratuvarı Molen Lab'da akademisyenler ve öğrencilerle buluştu, sohbet etti. Görüşmede laboratuvarda yürütülen çalışmalar ele alındı. Rektör Ünüvar, öğrencilerin hediye ettiği, üzerinde isminin yazılı olduğu önlüğü giyerek mikrobiyoloji laboratuvarında yürütülen çalışmalara katıldı. Üniversitemiz Rektörü Profesör Doktor Necdet Ünüvar, Ankara Üniversitesi'nin bilimsel araştırmalara verdiği önemi vurgulayarak üniversitenin farklı birimlerinde yürütülen projeleri desteklemeye devam edeceklerini ifade etti. Program sonunda anı fotoğrafı çektirildi.